Size. E, şu anda yıllık ortalama olarak iki yüz elli milyon dolar dönen bir bitki potansiyeli var. Ama esas potansiyelimiz kırk milyar dolardır. Yani bu kırk milyar dolar bu milli bir servettir yani bir milli bir gelecektir. Köylümüz, çiftçi e, kardeşlerimiz, e, efendim orman köylüsü, bunlarla eğer bunlar bir ekmek kapısı açmış olacaksan ciddi bir iş var bizde. Ki batı, batıdaki bütün ilaç firmalarına, bütün ilaç firmalarına e, Türkiye'den ham madde üretip verebiliriz. Verebilecek güçteyiz yani. kırk milyar dolar biraz değildir. Ki kaldı ki şurada e, ben İbrahim Aydın olarak ki otuz bir yılı geçmişimde e, benim şu anda istemiş olduğum şu var. Türk Patent Enstitüsü, Enstitüsü ile e, şu beşeri tıbbi ürünlerin azospermi olsun, şeker karışımı olsun veya başka bir karışımlar olsun, beşeri tıbbi ürünlerin Türk lisansı ile üretilmiştir diye bir ilaç e, ham maddesi üretmek için patenti tabii, çünkü e, hangi ilaca bakıyorsan mutlaka bir yabancı ülkenin patenti var.
Patentini almaya çalışıyor. Firmanın patenti var üzerinde.
İşte falan e, ülkenin lisansıyla üretilmiştir diye. Türk lisansı ile üretilen herhangi bir ilaç olmadığından dolayı e, ben de e, otuz bir yıllık bir araştırma ve iste, isteklerim budur. Bizim uzmanlarımız, bizim hekimlerimiz, bizim yetkili organlarımız, devlet olsun, millet olsun bu konuda bize yardımcı olmaları ve ciddi bir iştir yani çünkü Türk lisansı ile.
Sizler peki patent başvurusunda bulundunuz mu?
Şimdi ben e, bin üç yüz otuz tane üretim izne, izne sahibim.
Üretim izin hakkı patentiniz var.
E, patent e, direkt ilaç olarak e, patent alamıyorsun. Çünkü Uluslararası W A H O örgütüne üye olman lazım. Ona da bir müracaatımız var. İnşallah ilk Türk Türkiye'nin bir ilki olmuş olacağız.
Sonucunu bekliyorsunuz.
E, Amerikan e, Houston Hastanesi'nde şekerle ilgili biz patent aldık. Bizim e, bir tane üniversitemizden daha şu anda almak üzereyiz. E, şeker e, karışım ilacı ise, bitkisi ise e, bu da biz söylemiyoruz. Doktorlarımız, hocalarımız söylüyor bunu. Yani e, kişilerin, hastaların doktorları söylüyor bunu. Pankreasın parenkimini, iltihabını söktüğünden dolayı şeker insülini kendi kendine salgılandığından dolayı şeker düşmüş oluyor. Yani bu
Yani şey, bugün bir şeker hastası anladığımız kadarıyla zamanla insülini komple atabiliyor. Artık kullanamıyor.
mut, tabii mutlaka. Çünkü pankreas parenkimin iltihabını söktüğünden dolayı e, normal olarak pankreas insülini üretmeye başlıyor. Bu sefer şeker normal normal durmuş oluyor. Yani şeker herkeste vardır. Hiç şekersiz insan zaten yaşayamaz. Çünkü e, yetmiş ile yüz on arası her, her insanda vardır mutlaka. Ha bunun kanın pıhtılaşmasıyla ilgili, şekerin yükselmesiyle ilgili. E şimdi bu çalışmalarımız bu şekilde. Yani bu konuda azospermi olsun, e, çocuğu olmayan kardeşlerimiz, kısır kardeşlerimiz veya kadınlar, e, bayanlardan olsun ki bunları biz tamamen e, başarılı bir şekilde yapıyoruz. Elhamdülillah bu konuda açığız da. Hani e, tenkitlere karşılık veya basit e, diyen kardeşlerimiz de vardı orada. Şimdi basit
E, önemli olan basit değil ki. Burada önemli olan yapılan işin gerisindeki arka plandaki sorumluluğu önemli.
Şimdi basit basit anlatıyorum. Doğru söylüyorlar. Ben gerçekten basit anlatıyorum. Ama bunu belki de izliyorlar bizi.
Şimdi siz ama bunda şunun vermiş olduğu bir şey var burada. otuz yıllık vermiş bir çalışma var. Netice itibariyle siz bunları uygulamaya sokmuşsunuz. İnsanlar bundan fayda görüyor.
Ama şu şekilde bak gerçekten ben basit anlatıyorum. Neden basit?
Evet.
Çünkü bana göre çok basit olduğundan dolayı Yani ben e, e tabi şimdi ben bir ishal mesela kanlı bir ishalı ben on beş dakikada durdurabiliyorsam benim için çok basit.
Bunu insanlarımız bilmiyor.
Yani ben söylerken onu gülerek söylerim. Yani çünkü benim için bir çocuk oyuncağı gibi bir şey olur.
Evet.
Ki azospermi gelen kardeşimize ben öncelikle soruyorum şunu. E, kısır kardeşlerimize. Siz e, kaba kulak oldunuz mu? Veya e, herhangi bir ateşli hastalık geçirdiniz mi? Diye sorarım zaten. Bunları bana söylediğinde veya herhangi bir tedavi oldunuz mu? Veya antibiyotik diye aşırı bir şey kullandınız mı diye soruyorum. Eğer bu şekilde bana sorunları anlattılarsa daha iyi bir şekilde, verimli ve daha iyi bir şekilde yardımcı olmuş oluyoruz. Ki bunu yapıyoruz. Ben bunu söylerken de bana göre şimdi basit geliyor, gelmiş oluyor. Ben bu işin uzmanı olduğum için, ben bu işi yaptığım için ki yüz tane hastaya verdiğimde seksen kişide başarılı olduğumdan dolayı bunu basit bir şekilde ben söylerim tabii. Kardeşlerimiz de bu şekilde yani kusura bakmasınlar.
Şey olayı farklı anlıyorlar.
E tabii, tabii farklı anlıyorlar. Evet.
Yani. Peki şöyle baktığımız zaman genellemede bugün şeker hastalığından ise bahsedelim. Şeker hastalığıyla ilgili insanlara nasıl faydalı olabiliyorsunuz?
Şimdi şeker hastalığına şu şekilde, şeker hastalığı kardeşlerimiz eğer bize tam kan sayımı, tam kan tahlili, yaş boy kiloları yani kitle endeksi metreküp hesabını e, bize bilirler, bildirmiş olsalar biz de ona göre bir e, bitki karışımı hazırlayıp işte üç ay, iki ay, beş ay veya altı ay döneminde e,